Her insanın para kazanma arzusu eşit ölçüde değil. Yani hatta geçen de biz bir araya gelmiştik e, program dışında. Bir söz söylemiştim, tekrar burada söyleyeyim. Hani Epikür'ün bir sözü var. E, diyor ki eğer diyor mutlu olmak istiyorsan zenginliğini arttırmak için değil, arzularını azaltmak için çaba göster diyor. Mesela bazı insanlar böyle bir yaşam içerisinde ama kimisi de var bakıyorsun gece gündüz çalışıyor. E şimdi e, o kadar da fazla para kazanma arzusu olmayan kişi e, çok fazla para kazanma arzusu olan kişinin yanında bir yerden sonra bayağı bir eziliyor. Yani böyle enteresan bir durum var. Ama Türkiye'de mesela biraz daha farklı bu. Hani diyorlar ya yırtık olacaksın falan. Yani bizde o kurallar biraz daha fazla esnek ve ister istemez o e, kanunların da köşesinden, kıyısından, köşesinden e, bir şekilde kaçıp köşeyi dönmek isteyen bir grup da var. Onlar da döndü zaten.
Ya abi öyle de bir de şöyle bir bakmak lazım olaylara. Hani piyasa bir taraftan da psikolojiyi satın almaz mı abi? Şimdi ya da geleceğe yönelik. Şimdi yani Allah aşkına şimdi yani bizim de bizim de He.
Ya, bakın piyasa yanlış yaptığı zaman beyler, piyasada birisi yanlış yaptığı zaman cezasını verecek olan kimdir biliyor musun? Devlet değil, piyasanın kendisidir. Bir esnaf gidip on lira piyasa değeri olan bir malı on beş liraya satıyorsa iflas eder, tamam mı? Çünkü onu diğer piyasa yok eder, rakipleri yok eder. Anlatabiliyor muyum?
Yani buna mesela şey
O yüzden o dengeyi bulur yani. Kendi kendine o her türlü bulur dengesini.
Aynen. Ya buna şimdi
Dışarıdan müdahale hep bozar.
Ben Cem'i anlıyorum. O hakikaten fırsatçılar vardır ama bir taraftan da işte psikoloji de diye bir şey var ya. Şimdi mesela demin ben söyledim. Niye millet altın alıyor abi? O bir psikolojik bir gerilim, korku. Yani diyor ki algı şu: Yerel seçimden sonra bir şey olacak. Bunu artık cümle alem hepimiz biliyoruz abi.
Hem öyle korku hem de fırsat da orada fırsat da görebilir. Halkın bir şey onu ay alırken fırsat görmesi de kötü bir şey de değil yani. Görs görsün.
Ayrıca aynen çok güzel. Ayrıca onu fırsat olarak da görebilir. Doğru. Yani şey diyebilirsin, abi yükselecekmiş. Bak demek ki e, doları salacaklar. Oraya doğru gireyim falan gibi. Yani bu işte devletin içinde bulunduğu psikoloji ve yanlış yönetimlerden kaynaklı sorunlar esasında. Ama Cem seni anladım ben. E, fırsatçılar da varsa artık yapacak bir şey yok ya onlar da. Bu arada serbest piyasa bence onları da affetmez Cem.
Evet.
Yani fırsatçıyı da affetmeyebilir ama onu almaz abi gerekirse. Yani vatandaş da yani. Yani her, herkesin cezası vardır aslında sistemde de. Neyse şimdi bu konumuz bu değildi. Ee, çok da uzatmayayım. Ee, ama sonuç olarak şey yani bir şekilde yanlış politikalardan dolayı da e, buralara geldiğimiz doğru. Abi bak çok soru geliyor. Ee, Cem şu kredi kartıyla ilgili ne olacak? Yani, yani artık kredi kartını taksite...
Ya o konuda
Heh.
şimdi şöyle, o konuda söylenen net bir şey yok. Ama yani hükümet tarafından, ekonomi yönetimi tarafından söylenen net bir şey yok. Ama söylenen şey şu: kredi kartı harcamalarına müdahale edeceğiz.
Şimdi bunun sebebi de ne? Toplumun borçluluk oranı artıyor. Bir de bankalar e, son dönemde çok fazla limit arttırımı yaptı. Mesela on yedi bin lira asgari ücret alan bir vatandaşın iki yüz bin lira kredi kartı limiti oldu. Bir de kredi kartı olduğu zaman, yani bu konuda yapılan çalışmalar da var. Eğer bir alışveriş yaparken kredi kartı post cihazından geçirip satın alıyorsan beyninde mutlulukla ilgili bölgelerde hareketlilik var. Ama parayı nakit olarak sayıp elden veriyorsan beyin acı çekiyor. Dolayısıyla bir şeyi satın alırken nakit olarak parayı elden vermek daha zor geliyor müşteriye. Ee, satıcı açısından kredi kartı çok daha avantajlı. Hatta geçen günlerde Cem Boyner bununla ilgili de bir yorum yapmıştı. Demişti ki bütün dedi harcamaların hepsini kredi kartıyla yapalım dedi.
Evet, evet.
Böylece dedi kayıt dışı ekonomide ortadan kalkmış olur. Şimdi ben tabii Cem Boyner'in kayıt dışından dolayı böyle söylediğini düşünmüyorum. Kendisi perakendeci olduğu için de bütün harcamalar kredi kartıyla olursa herkes post cihazından tak tak çektirecek. Tabii daha kolay, daha çok satış olacak ama vatandaş her geçen gün daha da fazla batacak.
Tamam.
Şimdi işin bir de şu tarafı var. İnsanlar kredi kartlarına takla attırarak ay, ayı geçiriyor. Yani iki tane kredi kartı var. Bir ay birinin borcunu ödüyor, ötekini bekletiyor. Sonraki ay onu ödüyor. Oradan çekiyor, nakit çekiyor. Başka bir yere borcunu kapatıyor. Bankalar da çaktırmadan sürekli limit arttırıyorlar. Sen farkında bile olmuyorsun. Cep telefonunda bir mesaj geliyor, bir şey oluyor. Bir şeye evet diyorsun. Ee, senin geçen sene elli bin lira olan limitin sen hiç anlamadan bir de azar azar artıyor. Birden elliden yüz elliye çıkmıyor. elliden elli üçe çıkartıyor. elli üçten elli altıya. Herhalde belki de yapay zekaya yaptırıyorlardır. Sen anlamadan devamlı limit gırtlakta devam ediyorsun. En sonunda bir bakıyorsun senin elli bin lira olan kredi kartının limiti olmuş yüz elli bin lira. Ayda yirmi bin lira maaşın var. Kredi kartının asgari tutarını bile ödeyemez hale gelmişsin. Bu tabii toplumsal bir trajediye dönüşebilir.
Evet.
Şimdi bununla ilgili e, düzenlemeler yapılabilir. Ama bu düzenlemeler vatandaşı zora sokmadan yapılmalı. Şimdi vatandaşın limitini azaltarak bu düzenlemeyi yapamazsın. Ee, hele ki kredi kartı e, gecikme faiz oranlarını arttırarak düzenleme yapma fikri resmen vatandaşa suikasttır. Bankalara da kıyak çekmektir. Yani vatandaş az kredi kartı harcasın diye sen kredi kartı faiz oranını arttırıyorsun. Öyle bir şey yok. E, bankalar karlılıklarını daha da fazla arttıracak. Vatandaş zaten borcunu ödeyemiyor ki. Ha şu olabilir belki. E, kredi kartının asgari ödeme tutarı arttırılabilir. Mesela yüzde elliye çıkartılabilir tüm kartlarda.
Bu da kademeli olarak yapılabilir. Bu tür düzenlemeler ben bekliyorum. Ama daha ağır olur mu? Olur. Mehmet Şimşek'in elinin ayarı yok bu konularda. Yani vergidir, kredi kartı düzenlemesidir. Ben bu konuda Mehmet Bey'in, yani e, başarılı bir ekonomist olabilir ama bu konuda Mehmet Bey'in ben vatandaşla e, yeterince empati yapabildiğini düşünmüyorum. Eğer bunu yapabiliyor olsaydı geçen sene motorlu taşıtlar vergisini iki kere almazdı. Başka yaratıcı vergiler bulurdu. Bakın bunlar gösterge. Yani insan tanıma sanatıyla da uğraşan birisi olarak ipuçlarına çok önem veririm. Yani birisinin yaptığı küçük bir hareket daha sonra yapacağı hareketlerinde göstergesi olur. Motorlu taşıtlar vergisinden iki tane vergi alan Maliye Bakanı her şeyi yapar. Her şeyden vergi alır. Herkes her şeye hazır olsun. Ama dediğim gibi yani inşallah öyle e, faiz oranlarını falan arttırarak e, bir önlem almaya kalkmazlar. Millet iyice batar yoksa bankalarda daha da <laughs> zenginleşmiş olur.
Evet.
Yani şu ortamda ben paramı üç ay bankaya bağlamam. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama diğer taraftan da yüzde elli iki veren bankalar var şu an. Bu emekli konusunu hükümet soğutuyor şu anda. Farkında mısınız bilmiyorum. Ee, artık YouTube'da da yani eskisi kadar konuşulmuyor. E, çünkü YouTube'da konuşulma zamanlaması da biraz tam oturmadı. Çünkü Mart ayında beklenen zammı biz Ocak ayında konuşuyorduk hatırlarsanız. E, dolayısıyla bu arada insanlar soğudu. Soğuyunca e, unutuldu gibi oldu. E, sen tabii şimdi tekrardan gündeme getirdin bunu Ferit ama e, bilmiyorum, benim çok umudum yok açıkçası emekli e, zammından. Çünkü emekli zammı olsaydı bu şeyi e, emekli ikramiyesini e, bu şekilde zamanlayıp vermezlerdi ama belli de olmaz. İnşallah emekliye bir seyyanen zam e, gelir. Bakalım, göreceğiz. Bu birkaç hafta içinde belli olacak. Zaman daralıyor çünkü. E, Kaan'a gelince ben bu tür teknolojik gelişmeleri her zaman desteklerim. Ülkemizin bir milli uçak projesi İnşallah daha iyi bir noktaya gelir ama tabii onun da kat edeceği çok mesafe var. Bu sadece bir test uçuşu. Yani ilk uçuşunu gerçekleştirmiş. E, diğer uçak projelerinde de benzeri şekilde oluyormuş. E, Kaan da inşallah çok daha iyi yerlere e, gelir. Hatta sadece ülkemizde değil, yurt dışına da ihraç ettiğimiz bir ürün olur. Ama bunun tabii insanların e, ülke içinde çektiği fakirlikte bir şey bağlantısı yok. Bu ayrı bir konu, o ayrı bir konu. E, gurur duyarız yani gökyüzünde görmekten. Fakat daha ona biraz daha var.